O bir yarışçı ve çok hızlı. Gümüş kapının küçük yıldızı. Hadi Roary, bir tur daha. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Bitişe gelince yüzü gülüyor. Uç Roary, arkandalar. Hadi bakalım. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Roary o bir numara.
Roary'nin ilk günü. Gümüşkapı yarış pistinde yoğun bir gün yaşanmıştı. Motorcu Gürbüz ve Marşa bir sonraki güne hazırlanmak için tüm gün koşuşturmuşlardı.
Araçlar kontrol edildi mi?
Evet edildi. Hiç merak etme Marşa. Büyük yarış için her şey hazır.
Harika. O halde ben eve gidiyorum. Çünkü bu gece erken yatmam gerekiyor. Hoşça kal.
Güle güle Marşa. Ah yorgunum. Ne gündü ama. Evet sanırım artık kapatmam gerekiyor. Ha?
Aa, duramıyorum.
Ne?
Aa,
Bir dakika, içeride neler oluyor? Hey hey, tamam. Sakin ol lütfen Roary. Şş, şş, şş. Ne oldu sana? Bir derdin mi var?
Kaza yaptım motorcu Gürbüz. Hem de büyük yarışın tam ortasında.
Hayır, öyle bir şey olmadı. Sadece kötü bir rüya gördün, o kadar.
Ah, yarın yarışamayacağım, başaramayacağım diye korkuyorum. Tıpkı rüyamda olduğu gibi.
Hayır, başaracaksın Roary. Dinle. Sana bir hikaye anlatmamı ister misin? Böylece tekrar uykuya dalabilirsin.
Evet, lütfen.
Pekala, tamam. Nereden başlasam? Ah, tamam buldum. Bu güzel bir hikaye. Bir varmış bir yokmuş. Gümüşkapı yarış pistine parlak kırmızı renkte bir yarış arabası gelmiş. O gün ilk günüymüş. Ve adı da Roary'miş.
Küçük ama harika bir araba bu Bay Karbüratör.
Evet ama yine de benim Maxim'le aynı kalitede olduğunu sanmıyorum Marşa. Hadi Maxi, hadi hadi. İşte benim oğlum. <clears throat> Bu Roary pek genç bir şey. Belki ileride bir şey olabilir. Gümüşkapı'ya hoş geldin küçük Roary. Benim adım Bay Karbüratör. Burada gördüğün her şeyin, her şeyin sahibi benim.
Merhaba Bay Karbüratör.
Bugün gözüm senin üstünde olacak. Neler yapabileceğini görmek istiyorum.
Ne?
Hadi Marşa.
Hiç endişe etme Roary. Başarılı olacaksın.
Bir şeye ihtiyacın olursa bize bir bip yap. Görüşmek üzere.
Sen şimdi burada bekle. Ben de gidip senin için yer ayarlayayım. Tamam mı?
Ben kesinlikle böyle bir şey başaramam.
Bence çok güzel başarırsın.
Yo hayır, hiç sanmıyorum. Sahi sen kimsin?
Ben pembeyim.
Sen de mi yarışıyorsun?
Evet. Şimdi gidip birkaç tur antrenman yapacağım. Ama biraz sonra yanına uğrar işlerin nasıl gittiğine bakarım. Hoşça kal, görüşürüz.
Gerçek ve güçlü bir yarış arabası olabilmeyi çok isterdim. <laughs>
Hey, bir dakika, ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Aa, tamirci Gürbüz. Ne yazık ki hiçbir zaman gerçek bir yarış arabası kadar cesur olamayacağım.
Dinle Roary. Herkes ilk gününde böyle gergin olur. Ama endişe etme. Seni kısa zamanda iyi bir yarışçı yaparız. Hadi. Yeni evine hoş geldin küçük Roary. Evet, bundan böyle yeni bir numaralı yıldızın burada uyuyacak.
Kim yeni bir numaralı yıldızın?
Tabii ki sensin.
Ah, sağ ol tamirci Gürbüz.
Gayet iyisin. Hadi şimdi motoruna bir bakalım.
<laughs> Gıdıklanıyorum. <laughs>
Merhaba motorcu Gürbüz. Depoma yakıt koyman gerekiyor. Ne zaman o küçük oyuncak arabanın motoruyla ilgilenmeyi bırakıp bana bakacaksın?
Aa, Maxi, Roary'yi ilk gününde böyle mi karşılıyorsun?
Ne olmuş?
Onun dediklerine bakma sen. Sana zarar vermez. Heh. Tamamdır. Gayet güzel oldu. Motoru ateşlemeye hazır mısın Roary? Ses oldukça iyi. Evet, Roary mükemmele ayarlandı.
Heh, seni küçük oyuncak.
Merhaba Roary.
Merhaba Pembe.
Nasıl, yerini beğendin mi?
Ah, doğrusu buraya ait olduğumu sanmıyorum. Ben uygun bir yarış arabası değilim.
Ama bana öyle gibi görünüyorsun. <laughs> Hadi gel, sana gümüş kapıyı gezdireyim.
Tamam.
Bak bu paslı. Motorcu Gürbüz burada yaşıyor.
Ah, merhaba, hoş geldin. Sen Roary olmalısın. Yeni arabamız. Ben de güzellik uykusuna yatmıştım. <laughs>
<laughs> Hadi gel. Burası başlangıç çizgisi. Bütün yarışlar bu çizgiden başlar. Bak şuradaki de pistimizin kulesi. Şimdi sana pistin kalan kısmını göstereceğim. <laughs> Hadi yarışalım. Yakala beni geç. Hadi Roary.
Sen geç. Yetişebilirsen.
Geç beni.
Sen geç.
İşte bu. Geç beni.
Sen geç. Ama dikkat et.
Yarış benimle.
Boşuna uğraşma. Yarış benimle. Tam
Geç beni.
Sen geç.
Geçtim.
Geldim.
Beni göremezsin arkada kalırsan. Önümüzde yollar açık.
Geçebilirim seni, bunu göreceksin. Her zaman hep öndeyim.
Yarış benimle.
Yarış benimle.
Geç beni.
Geçtim.
Ben de
Geçtim.
Geç beni. Geçtim.
Pekala. Şimdi motorunun düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için son bir tur atacağız.
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5. Başla.
Hadi.
Aa, Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Evet.
Hey. Hadi Roary, hadi oğlum. Göster kendini. Hadi, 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 hadi evlat, devam et. Beni gururlandır oğlum, geç şunları. Çok güzel, evet, aferin Roary.
Hadi oğlum, hadi Geç onları, göster kendini.
Çok güzel. Harika. Çok iyisiniz.
Oo, müthiş bir gösteri bu. Aferin sana gün ışığı.
Bak başardın Roary. Pistteki arabalar arasında en hızlısı sendin.
Aferin sana Roary.
Çok iyiydin, Tebrikler, müthişti.
Aferin.
Çok güzel Roary.
Evet, fena değildi ama ben tam hızla gitmedim. Anlıyorsunuz değil mi? <laughs>
Hey! Demek ki ben gerçek bir yarış arabası olabilirim. Harika bir şey bu.
Gördünüz mü? Uyuyakaldı. Sanırım hikayem işe yaradı. Sabah görüşürüz Roary. İyi geceler evlat. İyi uykular.
Ah, herkese günaydın. Büyük yarışa hazır mısınız?
Aa, yakıtımın kontrol edilmesi lazım. Depom tam dolu olmalı. Bu şekilde yarışamam. Yakıtım mutlaka kontrol edilmeli.
Oh la la. Ya parkuru zamanında tamamlayamazsam?
Lastiklerim inmiş. Bu şekilde köşeleri rahatça dönebilmem mümkün değil.
Bugün bariyerlere çarpacağımdan kesinlikle eminim. Biliyorum. Bugün çarpacağım.
Lütfen endişe etmeyi bırakın. Bugün gergin olmanız doğal.
İsterseniz sizi rahatlatmak için cesur kırmızı yarış arabasının hikayesini anlatabilirim. Onun ilk yarış pistiydi.
Ve Roary diğer arabalara Gümüş Kapı'daki ilk gün gerginliğinin üstesinden nasıl geldiğini anlattı. Diğerleri de endişe etmeyi bırakıp büyük yarışı dört gözle beklemeye başladılar.
Roary, o bir numara.